Blokzincir deyince, blockchain deyince iki grup karşımıza çıkıyor. Birinci grup kripto para maksimalistleri, ikinci grupta bundan bir halt olmaz diyenler. Gelin size bir Y B S doçenti olarak bu ikisinin dışındaki bir seçenekten bahsedeyim. İstanbul Üniversitesi'nde blokzincir teknolojileriyle ilgili ders veriyorum. Aynı zamanda blokzincir Teknolojileri ve İnovasyon Merkezi'nin de koordinatörüyüm. Biraz akademik taraftan bakalım. Yani ben aslında bu dersi içeriğini oluştururken birçok şeyle karşılaştım. Birçok araştırma yaptım ve şunu gördüm. Biz zannediyoruz ya blockchain dediğimiz kavram iki bin sekizde Satoshi Nakamoto'nun makalesiyle ortaya çıktı, Bitcoin'le ortaya çıktı diye. Aslında öyle değil. Aslında bu fikrin çok daha geçmişe dayandığını görüyoruz. doksanlarda internetin yaygınlaşmasıyla birlikte insanların tartıştığı bir konu var. Özgürlük. İletişimde özgürlük her zaman insanların tartıştıkları bir konu olmuş. Blok zincirin ele alınması gereken iki yan var. Bir tanesi biraz daha felsefi tarafından bahsetmek gerekiyor. Ne olduğundan, niye çalıştığından, niye böyle bir şeye ihtiyaç duyulduğundan. İkincisi de teknik tarafı, nasıl çalıştığı ile ilgili. Bu ikisi için ayrı ayrı video çekeceğim. Öncelikle biraz işin felsefi tarafına bakalım. Dersim için yaptığım araştırmada aslında bu işin iki bin sekizde Satoshi Nakamoto ile başlamadığını gördüm. Bu iş doksanlara kadar varıyor. İnternetin doğuşundan beri insanlar internet üzerinde daha özgür olmak için hep arayıştalarmış. Ve bununla birlikte birçok yöntem geliştirmişler. Yıllar içerisinde yaptıkları çok fazla şey olmuş, çok denedikleri şey olmuş ve her seferinde de önleri bir şekilde kesilmiş ta ki iki bin sekize kadar. Ama bu iki bin sekize gelmeden önce üzerine konuşulan en önemli konulardan bir tanesi akıllı kontratlar. Akıllı kontrat kavramının biz biraz da Ethereum'la hayatımıza girdiğini zannediyoruz ama çok daha eski zamanda aslında akıllı kontrat kavramının var olduğunu görüyoruz. Peki nedir akıllı kontrat? Deniyor ki biz aramızda yaptığımız kontratları, anlaşmaları kağıt üzerinde yapmayalım. Çünkü kağıt üzerinde yaptığımız anlaşmanın bir zorlayıcılığı yok. Biz kağıt üzerinde yaptığımız anlaşmayı gerçek hayatta uygulayabilmek için mahkemelerden ya da uygulayıcı güçlerden faydalanmak zorundayız. Birinin o kağıdı okuyup bu kağıtta yazanları hayata geçiriyor olması gerekiyor ve bu bir problem. E, bunu aşmak için ne yapabiliriz? Demişler ki bunu bilgisayar ortamına aktaralım. Öyle bir program geliştirelim ki bu program yükümlülüklerden hangilerinin gerçekleştirilmesi gerekiyorsa, hangi koşulda ne yapılması gerekiyorsa buna otomatik olarak karar versin ve uygulasın. Böylece biz kağıt üzerindeki bir anlaşmanın gerçekten uygulanıp uygulanmadığı ya da gelecekte ne yapılacağıyla ilgili ekstra kafa yormayalım ya da enerji harcamayalım. Bu zaten kendiliğinden gerçekleşsin. Ama bunu zaman içerisinde yapamamışlar. Yine ta ki blokzincir teknolojisi ortaya çıkana kadar. Blokzincir teknolojisi nedir? Değiştirilemez bir veri tabanıdır. Dağıtık olması da değiştirilemezliğine katkı sağlar deyip teknik tarafa girmeden devam edeyim. Peki ne sağlıyor bu veri tabanı?
İçine veri koyuyoruz elbette ki. Ama bu verinin yanında aynı zamanda bilgisayar kodları da koyabiliyoruz. Yani te yıllar önce konuşulan akıllı kontrat kavramını alıyoruz ve blok zincirin içerisine yerleştiriyoruz. Böylece değiştirilemez bir veri tabanına bir bilgisayar programı koymuş oluyoruz. Bu bize neyi sağlıyor? Artık geçmişten beri hayal edilen, yani bazı durumlar, bazı koşullar gerçekleştiğinde bazı olayların otomatik olarak gerçekleşmesi durumunu biz teknik olarak yapabilmiş oluyoruz. Blok zincirin öne çıktığı konu kripto paralar değil. Blok zincirin en önemli özelliği akıllı kontratlar. Aslına baktığınız zaman kripto paraların kendisi de birer akıllı kontrat. Çünkü siz diyorsunuz ki ben öyle bir para yaratıyorum ki bu paradan şu kadar tane var, şu kişinin elinde var, biri birine gönderirken şu koşullara tabi, şu durumlarda bu para yok edilir, şu durumlarda yenisi üretilir gibi birçok koşulda karar veriyorsunuz. Aslında ne yapıyorsunuz? Bir kontrat yaratıyorsunuz ve bu kontrata uygun bir para birimi ortaya çıkmış oluyor. Peki bu niye bir kontrole sahip değil? Mesela niye sürekli yeni tokenlar oluşturuyoruz? Yeni kripto paralarla karşılaşıyoruz, değil mi? Sürekli sosyal medyada görüyoruz vesaire. Nasıl oluyor bu? Çünkü bu bağımsız, özgür bir ortam. Burada herkes yeni bir kontrat oluşturabiliyor. Eğer böyle bir özgürlük yaratırsanız herkes istediği zaman bu özgürlükten faydalanabilir. Bu yüzden çok fazla kontrat görüyoruz. Ama dediğim gibi burada evet, blok zincirin öne çıkmasında en önemli şey kripto paralardı. Çünkü iş bu kadar paraya dönmeseydi bu kadar herkesin bildiği bir şey haline gelmeyecekti. Dolayısıyla kripto paralara bu açıdan çok şey borçluyuz. Ama diğer taraftan blok zincir kripto para demek değildir. Altcoin demek değildir, shitcoin demek değildir. Blok zincir dediğimiz şey akıllı kontrattır. Ve biz bu akıllı kontratı başka yerlerde de kullanabileceğiz. Niye? Çünkü bugün baktığınız zaman bir uyuşmazlığın, taraflar arasındaki herhangi bir uyuşmazlığın çözülmesi çok fazla zaman alıyor. Özellikle ülkemizde. Görmüyor musunuz mahkemelerin ne kadar sürdüğünü? Neden? Neden? Kişiler arası anlaşmaların içerdiği hükümler belli. Yasadaki hükümler de belli. Aslında tüm kurallar belli. Ama biz onları uygulayabilmek için aylarca, yıllarca bir sürü denetimle, görüşle, kararla, insanları dinlemekle uğraşıyoruz. Halbuki bu anlaşmaları bilgisayar ortamına geçirebilsek aslında çok daha kısa sürede bunu çözebileceğiz. Bununla birlikte çok da şey var. İşte hep örnek verilen tedarik zinciri örnek verilir, ithalat, ihracat süreçleri örnek verilir. Belki e, gıda sektörü e, bununla ilgili şeyler yapabilir. Bankacılık sektörünün zaten içine girmiş durumda. Niye? Çünkü hepsi birbirine güvenmeyen ve taraflar arasında kontrat gerektiren süreçlere sahipler. Eğer biz bu süreçleri otomatize edebilirsek o zaman her şey çok daha kolay gidecek. Blok zincire bu açıdan bakmak gerekiyor. Eğer bu konuda hemfikirsek bir sonraki videoyla da bunun teknik tarafına göz gezdirebiliriz diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.